Selamlar, merhabalar. Osmanlı Devleti Kültür ve Medeniyeti'nin 6. videosundayız. Yönetici gruplarından bahsedeceğiz. Memur kesim 3 kısma ayrılacak. Seyfiye, ilmiye, kalemiye. Seyf arkadaşlar kılıç anlamına geliyor. Kılıç. Kılıç anlamına geliyor. Askeri değil mi? Ve yönetim. Bu iki kavram çağrışacak. Padişah, vezir-i azam, vezirler, yeniçeri ağası. Yani kısacası elit kılıç tutan herkes. Kaptan Derya, Tımarlı Sipahi, Subaşı gibi. İlmiye sınıfında eğitim, din, hukuk yer alacak. Şeyhülislam, kazasker, kadı, müderris, muit. Kalemiye sınıfında yazışma ve bürokrasi, nişancı, defterdar, reisül küttab, katipler. Haydi gelin sorumuza bakalım. Çıkmış bir sınav sorusu. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki görevlerden hangisi Kalemiye sınıfına dahildir? Kalemiye deyince aklımıza ne gelecek hocam? Hemen şöyle yazalım. Yazışma artı bürokrasi. Ya yazışacak ya da bürokrat olacak. Nişancı söylemiştim. Reisül Küttab, defter emini, defterdar. Ama müderris ilmiye sınıfında yer alacak arkadaşlar. Eğitimci değil mi? İlmiye sınıfında yer alacak müderris. Müderris yerine burada şıklarda Vezir-i Azam olsaydı onu seçecektin. Ya da padişah olsa ya da Yeniçeri Ağası olursa. Burada özellikle ilmiye ve kalemiye karışabilir. Buraya dikkat edelim. Nişancı, defterdar, reisül kitap, katipler, bir yazışma ve bürokratik işler varsa kalemiyedir. Zaten hani bu kavramların ne olduğunu biliyorsanız işte defterdarın, nişancının zaten divan üyelerine bahsettim. Sen o zaman çok rahatlıkla bunu yapabilirsin. Mesela örneğin nişancı dediğimde sen bunun işte tapu kadastro işlerine baktıklarını, bu da yazışma bir nevi var mı içerisinde? Var, tımar topraklarının dağıtılması. Defterdar dediğimiz zaman günümüzün Maliye Bakanlığı hesap tutuyor, bütçe yapıyor. Bu da yine yazışma bürokrasiye girecek. Eğitimden hukuk ya da askeri yönetim anlayışı değil. Burada askeri yönetim diyoruz ama burada önemli olan kılıç meselesi önemli. Seyf kelimesinden gelecek. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Yine mesela kadı. Kadı neden değil? Değil mi? Kadıların görevlerini saymıştık. Kazasker. Kazasker ne yapıyordu? Milli Eğitim Bakanı ve Adalet Bakanı'na denk geliyordu. Yani aslında kadı ve müderris adamlarını yapıyor. İlmi değil mi? Din ve hukuk anlamında. Hem Milli Eğitim Bakanı hem Adalet Bakanı zaten ilmiyenin buradan çağrışı yapabilirsiniz. Evet, yönetici memur kesimi 2 dakikada hallettik. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Sınavda soru gelirse inşallah bizleri de hatırlarsınız. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.